Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Evet, şimdi mesela bakın pratik yöntem dediniz ya, bu tür yeşil sebzeleri pişirdiğimiz zaman kapağını tamamen kapatmayıp şöyle aralıklı bırakırsak eğer yemeğimizin o yeşilliklerin rengi daha güzel düşecek. Canlı canlı, parlak parlak kalacak. Kapağı kapattığımız zaman biraz daha böyle sünüyor ya, bir renk değişikliği oluyor. Ne diyoruz efendim, yemek yerken sadece midemizi değil gözümüzü de düşünelim. Görsellik çok önemli bu noktada. Bütün yeşil sebzelerde aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Taze fasulye, taze fasulye. Bundan güzel var mı efendim? Daha güzel bir yemek diyeceğim ben ama siz diyeceksiniz ki söyle bana benden güzel var mı?
Hani diyor ayna ayna söyle bana. <laughs>
Hakikaten ondan güzel yok.
Senden güzeli yoktur Ayşegül Hanım.
Gerçekten <laughs> evet, gerçekten abartı değil, çok çok faydalı, çok çok yararlı.
<laughs>
Yine ben söylüyorum, yine yaz sebzesi diyorum. İçerisinde bakın A vitamini var, B1, B2 ve C vitamini var. Taze fasulyenin özellikle vücudu onarıcı bir özelliği var. Şöyle diyelim sizlere, vücutta biriken asidi nötralize edebilecek bazlara sahip. Çünkü biliyorsunuz vücudumuzda biz çeşit çeşit yiyecekler, çeşit çeşit besinler yiyoruz. Bazen şimdi ben kendi adıma kesinlikle ve kesinlikle bu konuda kendime çok güveniyorum. Asla ağzıma asitli içecek koymuyorum. Yani çok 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 belki böyle nadirdir, çok çok nadirdir. İnsanız ama hakikaten buna dikkat edelim, asitli içecek içmeyelim. Ve asitli içecekler, bazen asitli yiyecekler, vücut tabii ki asit de üretiyor kendi içerisinde. Taze fasulye vücutta biriken asidi nötralize ediyor. O kadar sağlıklı, o kadar faydalı bakın. Ondan sonra fasulyenin hazmı çok kolay. Yani %84 oranında bir hazım kolaylığı var taze fasulyenin ve baklalarında, yani o beyaz dediğimiz için çekirdek diyebilirsiniz. Baklalarında insüline eşdeğer özellikler var. Bakın insülin ne der? Nerede kullanılıyor? Şeker hastalarının insülin düşürmesinde kullanılıyor. Aynı şekilde aynı değere sahip. O yüzden şeker hastaları korkmadan sağlıklı ve güzel bir şekilde taze fasulyeyi bol bol yiyebilirler. Hiçbir yan etkisi yok. Çünkü şeker hastası problemi yaşayanlar maalesef her şeyi yiyemiyorlar. Bunu çok iyi biliyoruz. Ve insülin direncini ne yapıyor? Bir şekilde dengeliyor. Hatta ve hatta insülin ilaçlarında dahi kullanıldığı söyleniyor taze fasulyenin baklaları.
O kadar iyi diyorsun değil mi?
Gerçekten çok faydalı usta. Yine vücudun çalışmasını sağlıyor. Ondan sonra böbrek üstü bezleri, pankreas ve karaciğeri koruyan bir özelliği var taze fasulyenin. Vücut direncimizi ve yine zihnimizi bakın bir şekilde Aktifleştiriyor, faaliyete geçiriyor. Ve ne diyebiliriz? Vücudun kuvvetlenmesini sağlıyor taze fasulye. Bolca tüketebilirsiniz. Korkmayın. Bütün hastalar yiyebilirler. Hiçbir yan etkisi yok. Hele bu şekilde pişirdiğimizde daha da sağlıklı ve faydalı oluyor.
Tabii ki aslında bu şekilde kavurup üzerine yumurta da kırabilirler, fırınlayabilirler.
Şöyle ben kapatayım mı altını?
O zaman da çok güzel olur.
Her şey yapılabilir.
Dedim bu şekilde tüketip bir de yoğurtla da bol bol tüketebilirler, hazırlayıp tüketebilirler.
Her şey yapılabilir. Tabii.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.